Beyaz elleri ve Kudüs şehri. Gökte yapılıp yere indirilen şehir, Tanrı şehri ve bütün insanlığın şehri. Yeşile dönmüş türbelerin demiri, zamanın rüzgar gibi esen zehriyle. Ve yatırlar patır patır kaçıyorlar geceleri. Boşaltıyorlar işgal edilmiş bir şehri boşaltır gibi. Kaçıyorlar Lut şehrinden kaçar gibi. Tuz heykele dönüşmemek için Tanrı gazabıyla, susmuş minareler azabıyla, yıkılmış cami kubbelerinin ızdırabıyla. Ve ki şehit kemiklerinin bakışı bir başka bakış. Artık burada taş bile durmak istemez ve ayı görmek istemez zeytin ağaçları. Eğilerek selamlamazlar hilali hurmalar. Artık ne Zekeriya ve ne İsa var. Sararmış bir tomar mucizeler. Ölülerin dirilişi, şifa veren kelimeler ve ne de Miraç'tan bir iz, yerden yükselen kaya. Tüm şehitlerimize rahmetle.